Şimdi.
Şimdi arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben de yapıyorum ama mavi boyayı. Oh, şimdi böyle yapıyorum.
Bu dersin adı ne Alperen?
Bilmiyorum.
Resim dersi olsun mu?
Ya şimdi her şey. Ay böyle boyamıyoruz.
Hangi boyayı kullanıyorsun şu anda?
Mavi.
Evet.
Şimdi bunu koyuyor. Şimdi buna geçiyor. Aşağıya geçiyor. Şimdi şuraya geçiyor. Ama gördüğünüz gibi buraya yapıyor. Bunu da böyle böyle.
Neresi?
Arkadaşlar oldu mu?
Oldu mu arkadaşları?
Oldu.
Tamam.
Şimdi, şimdi arkadaşlar bu. İçinde ne var?
Hangi renk acaba o?
Kırmızı.
Aman tanrım.
Ama içine gitmiş.
Evet.
Açayım mı?
Biraz aç bakalım.
Ee, olmuyor mu?
Olması için ben sana yardım edebilirim. Aa, bu kırmızı değilmiş. Yanlış görmüşüz.
Kırmızı.
Turuncuymuş bu.
He.
Al bakalım.
Bu kırmızı.
Tamam, sen turuncuyu boya, sonra da kırmızıyı çıkar tekrardan.
Evet arkadaşlar, turuncuyu boyama. Oo, arkadaşlar bakın bir.
Evet, bir daire mi yaptın? Bu ne? Ben anlamadım bunu.
Daha iyi.
Daire mi?
He, bunun çalışını yapıyor. Döndür. He arkadaşlar bu oldu.
Tamam.
Şimdi ay potaş şunu alın.
Evet, aldım.
Evet arkadaşlar, bu kırmızıyı seçtim. Şimdi kırmızıyı buna çıkaracağız.
Hayır hayır, o çıkarma yok. Onun ucu var. Ne çiziyorsun bana Alperen bugün?
Anne yapıyorum anne.
Hmm.
Anne saçı yapıyorum. Bir de şuraya büyük saç yapalım.
Allah.
Heh, şimdi oldu.
Kırmızı saçlar bana çok yakıştı Alperen.
He. Şimdi yeşil ola. Hmm. Pembe mi diyorum? Pembe olur. Şimdi saçlarını pembe.
Hayır, karıştırdın, o mor renk.
Ne?
Elindeki mor.
Mor. Olsun, bir şey olmaz.
Tamam.
Şimdi saçlarını büyük yaptım.
Evet, kırmızı mor saçlarım bana çok yakıştı.
Ay, daha biraz daha yapmalıyız. Heh. Oldu. Arkadaşlar. İçine gitmiş bu da.
Hayır, onun sarısı bence gayet iyi.
Bir de şey yapalım. Heh, oldu. Arkadaşlar. Şimdi annemin saçını gözünü yapacağız. Şimdi.
Küçük mü oldu?
Bak burada pembe var.
He.
Kullanmadığın renk. Şurada kahverengi var.
Ha.
Hangisini kullanıyorsun şimdi?
Bunu.
Onun adı neydi?
Şimdi kahverengine.
Kahverengi mi? Tamam.
Bu geldi. Şimdi şey kahverengi yapacağım.
Oo. Alperen gökkuşağı gibi saçlarım oldu.
Heh. Şimdi başka ben de ellerimi yapayım mı?
Ellerini mi boyayacaksın biraz?
He.
Sanırım boyanmaz. O pastel boya çünkü.
He, boyanmıyor. Pembeye boyayalım elimi. Bu da
Onu da boyanmadı.
bakalım saçlarım.
Yeşil kullandın mı?
Kullanmadım.
Tamam.
Ama bu içine gitmiş. Ne? Gitmedi. Mavi gitmiş daha azıcık.
Hayır, mavi de iyi, mavi de iyi.
Niye?
Mavi de iyi. Yırtmana gerek yok değil mi?
O mavi ke.
Evet.
Mavi.
Şimdi maviyle ne yapıyorsun?
Bir şey saçını boyuyorum.
Alperen tam istediğim gibi bir saç rengi, biliyor musun?
He. Şimdi arkadaşlar gri almadık. Şimdi ne alalım? Hiç almıyorum. Ha bu ne? Bu ne?
Alperen sen resim yapmayı seviyor musun?
Seviyorum.
Ben de seni resim yaparken izlemeyi çok seviyorum, biliyor musun?
Merhaba arkadaşlar, bugün ders yaptım.
Tamam, görüşürüz de.
Yok daha bitmedi.
Tam bitince fotoğrafını atarız arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar, bugün ben de yapacağım ama gözü ve yapacağım gibi.
Evet, abisi videoyu kapatmaya gelmiş.
Ama kanım oldu. Ama
Alperen ne güzel yapmışsın.
Ali sen ne çalışıyordun oğlum?
Günleri.
Tamam, bir hafta kaç gündü? Bir hafta kaç gündü acaba?
Yedi miydi?
Evet, niye tereddüt ediyorsun? Hangi günler var?
hangi günler var?
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Çarşı amca.
Şimdi bakmadan söyle bana.
Başladı amca.